Şarkıcı Kader hastanelik olmuş efendim. doksanlara sesi ve şarkılarıyla damga vuran şarkıcı Kader sosyal medyada yapılan hakaret içerikli yorumlar sonrası hastanelik olmuş.
Aa, sesine bayılırım Kader'in. Başak da çok sever sesini.
Kader kilolarıyla ilgili yorum yapanlara dava açacağını söylemiş. Vay Kader vay.
Bu arada Arto teşekkür
Tombik mi oldu?
Ama ben izledim o
ediyorum. Arto.
Tombik mi oldun?
kızcağızı yalnız.
Yerim ben seni. Ha?
Yani ekrana çıktığında hakikaten ağladı ağlayacak.
Ben çok severim.
Niye diyeceksiniz? O kadar bir de uzun süredir ekranlardan uzak kaldı. Ama Seyhancığım gerçekten e, kilo aldı ama hayır bak çok acı bir şey biliyor musunuz ya?
Çok mu kilo almış? Ben de öyleydim. yüz on iki idim.
Ben bu kadınlara hakikaten o kadar kızıyorum ki. Kadının ne fok demediğiniz kaldı, ne balina demediğiniz kaldı.
Şey mi demiş?
Yazıklar olsun kadere.
Kadere mi diyorlar?
Sosyal medya üzerinden
Ama pıtıcık da o. Versenize bana bir kaderi.
Arto'cum teşekkür ediyorum. Eksik olma, iyi ki varsın, seni çok seviyorum. Anneme geçmiş olsun dilekleriyle ilgili mesaj atmışsın, şimdi gördüm. Çok seviyorum seni, çok kıymetlisin, iyi ki varsın, eksik olma.
Aa, inanmıyorum.
kilo da alabilir. Bir de sağlık sorunları
Ay Kader tombik olmuş. Verin bakayım bir daha. Bir daha verin.
sağlık sorunları yaşadı. Kader'i ben çok eski tanırım.
Abo Kader. Ben de çok zayıftım. Kader gibiyim. Kader hiç üzülme. Kilo verirsin Caniko. Ee, hiç böyle insanlara da dava açma tombiklikle falan ilgili.
Çünkü çok ağır ithamlar yapıldı. Yani bir kadına söylenmeyecek
Hacım insanlar çok
Takma.
şeyler ya.
Allah sana çok
vahşileşti ya.
Çok gerçekten öyle.
şifa versin.
Vallahi.
Gerçekten çok değerli bir kardeşimsin.
Klav, klavyenin karşısında ay, yorumları okudukça yani ben hayatımda mesela Hamdi Alkan kiloluydu. Şu anda Şahan öyle. Ya bir erkeğin de bakıp da sen de ayı gibi oldun. Sen de hayvan gibi.
Kader'in son halini göstersene, ben görmedim aslında.
Bilmem ne. Yani kilo aldı.
İnanılmaz ama gör.
Bakayım bir.
Ama kız hastalık atlatmış, a, a, pandemi sürecinde evde kaldığı sürece psikolojik şeyler olmuş.
Bakayım kız hiç görünmüyor mu? Kaan şey yok mu? Yalnız nasıl güzel bir ses.
Aa,
Onlar, bak bunun sesi, bir de kimin sesini beğeniyorum biliyor musun?
var mı Kader'in telefonu?
Seyhan.
Yok bende yok.
Hı.
O değiştirdi bütün numaralarını.
Seyhan. Bir de kimin sesini beğeniyorum biliyor musun aslında?
Kim?
Hüzün vardı mesela.
Evet.
Hüzün.
İntizar.
Ha, intizar başka bir şey.
Hayır, Hüzün türkü söylüyordu.
Hı.
Çok güzel bir sesi var.
İntizar, intizar biraz daha e, kendi tarzını oturtturmuş bir hanımefendi.
Tabii.
Tamam mı? Onun, onun kendine özgün bir tarzı var. Arabeskçi dedik ya hani e, pazartesi günü konuştuk ya.
Bir de yudum vardı galiba.
Yudum türkücü.
Evet.
Yudum türkücü, Hüzün on. Son ses, son halini bilmiyorum tabii sesin ama yani yazın mesela YouTube'a Hüzün diye canlı okuduğu birkaç tane şarkı var. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Kader de bunlardan bir tanesi de rahmetli İbrahim Erkal da çok büyük destek vermiştir Kader'e. Bu son hali mi Seyhan?
Evet, o yüzden evet kilo aldığı hali.
Ah kıyamam ya.
Ben ilk defa gördüm ya.
O da şey İbo Show'a katıldığı sırada aslında insanlar gördü.
Ah kıyamam, eski arkadaşımız.
İbo Show'dan sonra kızı o kadar saldırdılar ki
Ah be. Annesi, annesi yaşıyor mu?
Ama bir şey söyleyeceğim.
hastalanmış.
Allah uzun ömürler versin.
Nihat, ben tombikken beni gördün mü yüz on iki olduğumda gördün.
Dünya tatlısı da bir anne. Gördüm tabii canım, gördüm ya.
Ee,
Ama hayatım senin boyun olduğu için e, sende çok şey durmuyor yani.
Ama ben de az değil Nihat. elli kilo verdim ya.
Ya ya elli kilo verdin de şey kimilerine bak. Bizim mesela Nurcan abi diyorum ya, Nurcan abide de o var. Mesela heybetli insanda, heybetli boyu posu olan insanda, tamam mı? İri kemikli insanda kilo çok fazla şey absürt durmuyor.
Evet, aynı fikirdeyim.
Onu daha da karizmatikleştiriyor. Ben mesela Nurcan abiye çok yakışıyor diyorum mesela.
Ben de Şahan'a yakıştırıyorum.
Tamam mı? He, Şahan'a çok yakışıyor. Sana mesela Atay'a çok yakışıyor.
Ataya.
Sana da yak yani çok kötü durmuyor sende de, anladın mı? Bir karizmatik duruyor. Ama kısa boylu topaç gibi insan olsak mesela kilo ile beraber tam topaç olacaksın yani. Sumocu gibi, anladın mı? Penguen gibi yürüyeceksin. O yüzden Kader sanki biraz kısa boylu diye ben Kader'i hatırlıyorum. Kader'cim bir tane canım benim eski arkadaşım.
Acımasızsınız, acımasız.
Gerçekten insanlarımız acımasız oldu.
Çok acımasızsınız.
Ya şey de kalmadı biliyor musun Seyhan? Eskiden e, ben hala bende o vardı. Ben hayatım boyunca kadınla kavga etmem mesela. Bak kadınla asla kavga etmem. Asla. Benim kavgalarım hep erkekle olur. Ve kendimden güçsüzlerle de asla kavga etmem. Ben hep fillerle savaşırım. Ama bakıyorum bu sosyal medyada işte dedik ya yani kadına bile burada bir başak kadın ya.
Çok kötü ya.
Aynen.
Neler yazıyorsunuz arkadaşlar? Bir kadın yazıyor bunu yani.
Kadınlar yazıyor tabii canım.
Erkeklere de uyarıyorum. Kadınlara bir şey yazmayın kardeşim.
Aynen.
Bana her şeyi yazabilirsiniz. Bir erkek olarak beni her türlü eleştirebilirsiniz. Ama rica ediyorum bak bunu hayat felsefesi edinin kendinize. Bir erkek, şu an erkeklere söylüyorum. Hayatınız boyunca kadınlarla kavga etmeyin. Laf söylemeyin kardeşim. Kadınlara asla.
Evet. Biz kadınlar, kadın kuruluşları bir kadın şiddete uğradığında, eziyet gördüğünde,
Kader'i alsana bir gün programa. Bak intizarı aldın, ne güzel
Alalım.
evet, şiddete uğradığında bütün kadınlar sokaklara dökülüyoruz, erkeklere saldırıyoruz.
oldu.
Erkekler şöyle aşağılık, erkekler şöyle, erkekler böyle diyerek karşı cinsi yerden yere vuruyoruz. Peki söyler misiniz siz ne kadar temiz ve paksınız? Biz kadınlar birbirimize yaptığımız acıyı, işkenceyi acaba kim kime yapıyor söyler misiniz lütfen? Sokaklara dökülüp de her katledilen kadın için pankartlar açıyorsunuz. Peki sizin şu anda sosyal medyada, sokakta, yan komşunuza, üst komşunuza, yürürken otobüste gördüğünüz genç bir kıza ya da başka bir yerde hayatın içinde sürekli hakaret ediyorsunuz. Sürekli kalçası büyük, göğsü küçük, yüzü çirkin, boyu kısa. Aman bu adam bu kadına nasıl bakıyor? Ay bu kadından mı bu çocuklar çıktı? Yok efendim bu adam bu kadına yakıştı mı? Sürekli olarak bir kadını fiziksel görüntüsüyle vuruyorsunuz. Bir şey söyleyeyim mi size?
Bak.
Bir kadına yaptığınız fiziksel savaş aslında
Siz böyle harikasınız. Kafam dinlendi bugün Seyhan Hanım.
aslında bir bir kadına ettiğiniz aslında kadın erkek.
Öpüyorum. Bayılmışlar bugün. Devam etsenize diyorlar ama biz veda ediyoruz. Bir veda
Evet,
Ben bir şey
lütfen.
bir kula ettiğiniz tüm fiziksel yorumlar aslında Cenab-ı Hakk'a ettiğiniz olumsuz kötü yorumlardır.
söyleyeceğim.
Bizi yaradan Allah, siz Allah'ın sanatkarlığına, Allah'ın ressamlığına laf söylüyorsunuz ve kul hakkına giriyorsunuz.